Herkese selam. Hadi gelin felsefenin doğduğu o ana gidelim. İnsanlığın evreni ilk defa gerçekten neden diye sormaya başladığı o devrimci anlara. Bu yolculukta Batı düşüncesinin fitilini ateşleyen o ilk ve en temel sorunun peşine birlikte düşelim. Her şey işte bu soruyla başladı. Dünya gerçekten neyden yapılmıştı? Düşünsenize, o zamana kadar belki de kimsenin aklına gelmemiş bir soruydu bu. Antik Yunan'da bir avuç meraklı insan, etraflarında gördükleri o sürekli değişen, büyüyen, ölen, karmaşık dünyayı anlamlandırmaya çalışırken kendilerine bu basit ama bir devrim yaratacak soruyu sordular.
Peki bu sorudan önce cevap neydi? Cevaplar aslında çok basitti, hazırdı. Tanrılar. Deprem mi oldu? Hah, kesin Poseidon yine sinirlendi. Bir fırtına mı koptu? Anlaşılan Zeus şimşekleriyle coşuyor. Mevsimlerin döngüsü bile tanrıların o bitmek bilmeyen entrikalı hikayelerine bağlanıyordu. Yani evren ne yapacağı belli olmayan, tamamen keyfine göre takılan doğaüstü güçlerin oyun sahası gibi bir şeydi.
Ve sonra bir şey oldu. Düşüncede bir devrim yaşandı. Antik Yunan'da bir grup insan sanki şöyle dedi, bir dakikaya, belki de dünyayı açıklamak için bu tanrı hikayelerinden, onların öfkelerinden daha iyi, daha akla yatan bir yol vardır. İşte bu an tarihin en büyük kırılma anlarından biri. O meşhur mitostan logos'a geçişin, yani efsanelerden akla, mantığa geçişin ilk adımıydı.
Ve bu yeni bakış açısı kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirdi. Bakın, mitolojik görüş dünyayı tanrıların keyfine bağlıyor. Felsefi görüşse artık kanıt arıyor, gözlem yapıyor, bunun doğal sebebi ne olabilir diye soruyor. Mesela fırtınanın nedeni kızgın bir tanrı değil de belki de sadece havanın hareketiyle ilgili bir şeydi. Yani artık evrene ne olacağı belli olmayan karmakarışık bir yer gözüyle bakmıyorlar. Aksine içinde bir düzen, anlaşılabilecek bir sistem olan bir kozmos olarak bakmaya başlıyorlardı. İşte bu akılcı arayış onları felsefenin ilk büyük macerasına çıkardı, Arke'nin peşine düşmek. Yani her şeyin ama her şeyin temelindeki o tek ana maddeyi bulma macerası.
Peki nedir bu arke? Yunanca'da ilk ilke, köken gibi anlamlara geliyor. Şöyle düşündüler çok basit bir mantıkla. Buz bir sürü farklı şekilde olabilir, değil mi? Kalıp kalıp, kar tanesi gibi. Ama hepsi özünde nedir? Su. İşte tam da bunun gibi doğadaki bütün bu çeşitliliğinde, ağacın da, taşın da, insanın da temelinde hiç değişmeyen, her şeyin ondan çıktığı tek bir ana madde olmalıydı. İşte aradıkları şey tam olarak buydu.
Ve bu soruyu cevaplamaya çalışan ilk isim kimdi dersiniz? Batı felsefesinin babası sayılan Thales. Cevabı da çok net ve cesurdu. Her şeyin arkesi sudur. Neden mi su? Çünkü etrafına bakıyordu ve ne görüyordu? Toprak sanki suyun üstünde yüzüyor, bitkiler nem olmadan büyüyemiyor, bütün canlılar hayatta kalmak için suya muhtaç. Gördüğünüz gibi tamamen gözleme dayalı basit bir mantık. Ama tanrıları işin içinden çıkardığı için o dönem için inanılmaz devrimci bir fikirdi.
Ama tabii ki herkes aynı fikirde değildi. Hemen arkasından Thales'in öğrencisi Anaksimenes çıktı ve dedi ki, hayır, asıl ana madde hava olmalı. Mantığı da şuydu. Hava dediğin şey sıkışıp yoğunlaşarak ya da gevşeyip seyrekleşerek her şeye dönüşebilir. Mesela seyrekleşince ateşe dönüşür, yoğunlaşınca rüzgar olur. Daha da yoğunlaşınca bulut, sonra su, en sonunda da katılaşıp toprak ve taş olur. Gördünüz mü? Felsefi tartışma ateşi yanmıştı bir kere.
Evet, her şeyin tek bir maddeden geldiği fikri müthiş bir başlangıçtı. Ama ortada cevaplanması gereken kocaman bir soru daha vardı. Değişim. Yani tamam, her şey aynı maddeden yapılmış olabilir ama bu şeyler nasıl oluyor da hareket ediyor, birleşiyor, ayrılıyor? Bu tek madde fikri bu soruyu pek de açıklamıyordu.
İşte asıl mesele buydu. Diyelim ki her şey su veya hava. Peki o suyu ya da havayı hareket ettiren şey ne? Onları bir araya getiren, sonra ayıran o görünmez kuvvet neydi? Maddenin kendisi mi bunu yapıyordu? İşte bu soru felsefeyi bir üst seviyeye taşıyacaktı.
Ve tam bu noktada Empedokles diye biri çıka geldi ve çok daha gelişmiş bir model ortaya attı. Dedi ki, tek bir ana madde yok, dört tane var. Ateş, su, toprak ve hava. Ama asıl devrimci fikri bu değildi. Asıl devrim şuydu. Bu dört elementi hareket ettiren iki tane de dış kuvvet olduğunu söyledi. Bunlardan biri, elementleri bir araya getiren, birleştiren sevgi, diğeri de onları birbirinden ayıran, dağıtan nefret. Bu, bu inanılmaz bir adımdı çünkü felsefe tarihinde ilk kez birisi maddeyle maddeye etki eden kuvveti birbirinden net bir şekilde ayırmıştı.
Şimdi sıkı durun çünkü hikayede çok keskin bir viraj alıyoruz. Artık odak noktamız evrenin neyden yapıldığı değil, değişimin kendisi olacak. Ve bu yeni sahnenin yıldızı da Herakleitos.
Kendi kendime araştırdım. Herakleitos'un bu tek cümlesi aslında bütün felsefesinin yönünü gösteriyor. O, evrenin sırrını çözmek için dışarıdaki maddelere bakmayı bıraktı ve içeriye döndü. İnsanın kendisine, aklına. Çünkü şuna inanıyordu, evreni yöneten o büyük ilke neyse, insanı yöneten küçük ilke de aynısıdır. Evrenin o muazzam akışıyla insanın kendi iç dünyası arasında kopmaz bir bağ vardı.
Herakleitos'a göre asıl gerçeklik su ya da hava gibi sabit duran bir madde falan değildi. Hayır, asıl gerçeklik değişimin, akışın ta kendisiydi. Ve bu sonsuz değişimi yöneten evrensel bir akıl, bir düzen vardı. Buna da Logos adını verdi. Hani o meşhur sözü vardır ya, aynı nehirde iki kez yıkanamazsın diye. Neden? Çünkü o nehre ikinci kez girdiğinde ne o nehir aynı nehirdir ne de sen aynı sensin. İşte Herakleitos için evren böyle başıboş bir kaos değil, Logos adını verdiği bu akıl ilkesine göre sürekli değişen, akan bir süreçti.
Peki iyi güzel de, bu iki bin beş yüz yıl önceki adamların fikirleri bugün bizim için neden önemli olsun ki? Şunun için önemli. O gün attıkları o ilk adımlar var ya işte, onlar bugün bizim dünyayı anlama şeklimizin, bilim yapma yöntemimizin, sorgulama biçimimizin tam da temelini atıyor.
Şöyle bir bakalım bize ne miras bırakmışlar. Birincisi ve en önemlisi akılcı açıklama. Yani bir olayı açıklamak için tanrılar kızdı demek yerine bunun doğal sebebi ne olabilir diye sormayı onlar başlattı. Nedensellik ilkesi dediğimiz şeyin tohumlarını onlar ekti. E bu da zaten hem bilimin hem de felsefenin anahtarı oldu. Ve tabii ki o gün başlattıkları ve bugün hala devam eden o devasa tartışma. Gerçeklik dediğimiz şey en temelde sabit bir şey mi yoksa durmadan akan bir süreç mi?
O zaman gelin bu iki bin beş yüz yıllık soruyu şimdi size soralım. Siz ne dersiniz? Gerçeklik, bütün bu değişimin altında yatan atomlar gibi sabit, değişmez bir şey mi? Yoksa Herakleitos'un o harika benzetmesindeki gibi durmadan akan, asla aynı kalmayan bir nehir, bir süreç mi? Bu soru felsefenin en başından beri bizimle ve galiba daha uzun bir sürede bizimle olmaya devam edecek.